Değerli üreticilerimiz, Agroida firmasından Mustafa Öztop. Bugün konumuz yine buğday. Önemli ürünlerimizden birisi olan buğdaydayız. Adana bölgesindeyiz. Şimdi biliyorsunuz buğdayla ilgili uygulamalarımız ve uygulama takvimlerimiz vardı. Şimdi sizlere bunu göstereceğim. Neyi göstereceğim? Sizin hiç alışık olmadığınız sıvı gübrelerle granül gübre atılmadan, yani 20-20 DAP atılmadan sıvı gübrelerle buğday ekilişi yapılabilir mi? Ve yapılırsa ne olur? Klasik ekime göre bizim söylediğimiz yöntemle ekilen buğday arasında neler gerçekleşebilir? Bunları göstereceğim. İlk önce bizim şahitle ekim yaptığımız buğdayı, kök yapısını, toprak yapısını göstereceğim. Kontrol arazimizi yine aynı üreticimizin kendi arazisinde kendi bildiği gibi yapılan diğer buğdayı göstereceğim. Yine bizim uygulamalarımızla kum toprak, bakın kum toprak üzerinde yapılan uygulamayı ve neticelerini göstereceğim. Neden bunları göstereceğim? Çünkü bildiğiniz üzere gelişen ve değişen dünyada teknoloji gelişiyor. Bu bizlerle de, bizde de aynı şekilde gelişmekte ve çok daha uygun, basit yöntemlerle çok daha iyi verimler elde etmek mümkün. Neler yapacağız? Geçen seneki uygulama yapan üreticilerimizin röportajlarını hatırlayacaksınız. Onların Bu mutluluğunu nasıl aldık? Üst uygulamalarla. Yani biz sezonda bir kardeşleme başlangıcı bugünlerde, ikincisi kardeşleme sonu, üçüncüsü de sapa kalkma, yani sizin namı diğer pas ilacınızın döneminde 3 uygulamamız var. Toplamda 9 ürünle giriyoruz. Bu ürünlerin içerisinde azotundan fosforuna, potasyumuna, çinkosuna kadar hepsi var. Ve genellikle şunu da öneriyoruz, diyoruz ki başka azotlu gübre kullanmanıza gerek yok. Çünkü biz size yeterince sıvı azot verdiriyoruz. Ama derseniz ki elimizde bizim azot var, ne yapacağız? Dekara 10 kilogram gibi atabilirsiniz. Bir mahsur yok, faydası olacaktır. Ama atmasanız da olur mu? Evet, atmasanız da olacaktır. Bunu geçen sene kullanan üreticilerimizden tecrübe edindik. Onların referanslarını sizlere gösterdik. Detaylarda yine göreceksiniz.
Mahsulde daha önce 400 kilo, 450 kilo alırken şu anda 550-600 kilo mahsul aldım. Onun yanında değerleri de iyi çıktı. Şu anda memnunuz. Bir de ekonomik açıdan da maliye açıdan da bizi şey yaptı. Dönüm başı maliyetini 5'te 1 düşürdü. Yani 5'te 1'e kadar düşürdü.
Ürünlerden 3 uygulama yaptık. Kardeşleme döneminde, sapakalma döneminde, bir de başaklama döneminde yaptık. 3 uygulama. Sonucumuz iyi, güzel, şükür, memnunuz.
Maliyet açısından düşük en önemli olay. Çiftçiler için en önemlisi bu. İkincisi bizi hayvancılık da yapıyoruz aynı zamanda. Sap bizim için buğdaydan önemli oluyor bazı yerlerde. Sapını neredeyse 1,5 katına çıkartıyor. Granül gübreden daha etkili. Yapraktan verdiğimiz için yağmur sorunumuz yok. Susuz kalsak da kullanabiliyoruz.
En büyük kullanmayı iten şey çok büyük bir destekleri var çiftçiye. Teknik olarak ve ürün olarak. Bundan çok memnunum. Bundan dolayı da kullanmaya devam ediyorum.
Buğdayda klasik ekimin bittiği günlerdeyiz. Bunu neden üstüne basa basa söylüyorum? Yakın zamanda ayçiçeği ekimlerimiz başlayacak. Mısır ekimlerimiz başlayacak. Bunlarda da küçük alanlarda, ben bütün arazilerinize talip değilim. 10 dönümlük, 5 dönümlük, 3 dönümlük bir parsel, bir küçük alanda deneyin, görün, tecrübe edinin. Bu tecrübeden sonra zaten siz bizim ürünlerimizi ve ziraat mühendislerimizin desteklerini alacaksınız. Hepimiz için, geleceğimiz için Agroida ile gelecek tarım.